O Allah ki hepimizi nice nimetlerle donatmış. Gerçekten nasıl ona karşı nankör olabiliriz? O yüzden namaz bizi öyle bir hale getirmeli ki, hani ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle müminler için bunyanun mersus birbirine kenetlenmiş diyor ya. Ardı ardına kılmış olduğumuz namaz bizi öyle Allah'a bağlamalı ki şeytan ve şeytanlaşmışlara fırsat veremeyiz. Çünkü günde beş kere huzuruna çıkmıyoruz aslında. Biz her daim onun huzurundayız. Sadece günde beş kere onunla diyalog halindeyiz. Sevgili kardeşlerim, namaz hiçbir şeye benzemez. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle namazla ilgili ne diyor biliyor musunuz? Zordur. Hac için zordur demez, oruç için zordur demez, zekat için zordur demez. Çünkü namaz cidden zor. Günde beş kere. Bakın burada hacı abiler var, İhsan abi. İhsan abi kaç yıldır namaz kılıyorsun abi? Belki elli beş yıldır. Yani ihtiyar. Ciddi söylüyorum. Yani yanlış hatırlamıyorsam çocukluğundan beri namaz kılan insanlar var burada. sekiz yaşımda bir şekilde namaza başladım. O gün bugündür kılıyorum diyen insanlar var. Allahu Ekber. Bu nasıl bir şey? İşte namaz. Allah'la aradaki en önemli bağ. Namaz vesilesiyle büyük günah da işleyemezsin. Namaz vesilesiyle Allah'ın her daim seninle olduğunu iyi mülahaza edersin. Çünkü namaz aşkın göstergesidir. Sevginin icraata dökülmesidir. Teslimiyetin en büyük örneğidir.